Merhaba sevgili öğrenciler. Bayrak şiirini okuyacağız. Şiirin noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyalım. Ben size örnek bir okuma yapacağım. Bayrak. Bayrağımız bizim kırmızı mı kırmızı? Beyaza boyanmış ay ve yıldızı. Dalgalanır göklerde, hem de en yükseklerde. Salına salına, nazlı mı nazlı. Ben ona bakarken ve onu selamlarken Türk olmaktan gurur duyarım. Bayrağımın altında özgürce ve kardeşçe sonsuza dek mutlu yaşarım. Bu şiirle ilgili soruları yanıtlayacağız şimdi de. Metnin konusunu yazalım diyor. Metnimizin konusu bayrakla ilgiliydi. Bayrak olacak. Soruları şiire göre yanıtlayalım diyor. Bayrağımızda yer alan renkler nelerdir? Kırmızı ve beyaz. Bayrağımız göklerde nasıl dalgalanır? Salına salına ve nazlı nazlı dalgalanır. Cevapları şiire göre veriyoruz çocuklar. Bayrağımız altında nasıl yaşanır? Özgürce ve kardeşçe sonsuza dek mutlu yaşanır. Diğer sayfada bir sorumuz var. Okulumuzda bayrak törenleri hangi günlerde yapılır diyor. Hafta başında pazartesi ve haftanın son günü yani cuma günü, resmi tatillerde, milli bayramlarda, genel tatillerin başlangıcında ve sonunda yapılır. Okulumuzda bayrak töreni yapılırken nelere dikkat ediyoruz arkadaşlarımızla paylaşalım demiş. Bayrak töreni yapılırken dikkatlice, saygıyla İstiklal Marşımız gür ve yüksek sesle okunur. O sırada gözlerimiz bayrağa bakar. Kendi aramızda konuşmayız. Sadece İstiklal Marşı ile ilgileniriz. Bu sayfada ise İstiklal Marşımızı sınıfça okuyalım çalışması var. İstiklal Marşımızın ilk iki kıtası verilmiş. İstiklal Marşımızı ezberleyelim ve kağıda bakmadan yazalım ve ezbere okuyalım diyor. İstiklal Marşı'nı ezberlemek için sayfamda bulunan İstiklal Marşı ezberleme videolarını izleyebilirsiniz sevgili çocuklar. 30. sayfadayız. Görseli verilen varlığın adını yazalım. Sözcüklerin son harfleriyle örnekteki gibi sözcükler oluşturalım diyor. Burada bayrak verilmiş bakın. Bayraktan sonra K harfiyle bitiyor. Kalemle devam etmiş. M harfiyle devam etmeliyiz. Masa. Sonundaki A harfiyle devam edeceğim. Ağaç. Ç harfiyle başlayacağım. Çorba. Burada ay resmi var. Ay, Y harfiyle yaprak yazabiliriz. Sonundaki K harfiyle karpuz. Sondaki Z harfiyle zaman yazabiliriz. Sondaki N harfiyle nar yazabiliriz. Yıldız resmi var. Yıldızla başlıyoruz. Sonundaki Z harfiyle zımba yazabilirim. A harfiyle armut, T harfiyle turp yazabilirim. Sonunda biten P harfiyle pırasa yazıp bitirebilirim.
Verilen cümlelerde yay ayraç içine uygun noktalama işaretini yazalım diyor. Bakalım cümlelerimize. Anıtkabir'i ziyaret ettin mi? Bu bir soru olduğu için soru işareti koyacağız. Atatürk adlı şiirimi okudum. Bu normal bir cümle olduğu için cümle bitiyor, sonuna nokta koyuyoruz. Sınıfı süslemek için bayrak, balon ve çiçek aldım. Burada eş görevli sözcükleri sıraladığımız için burada virgül kullanacağız. Karagöz ve Hacivat tiyatrosuna gittik. Cümle bitmiş. Sonuna nokta koyuyoruz. Tebrikler. İstiklal Marşı'nı çok güzel okudun. Burada da ünlem koyuyoruz. Eksik bırakılan cümleleri uygun sözcüklerle örnekteki gibi tamamlayalım diyor. Birinci cümleye bakalım. Bayrağımız bağımsızlık sembolüdür. Bağımsızlık kelimesi kullanılmış. İkinci cümlede İstiklal Marşı okunurken bayrağa bakarız. İstiklal Marşı'nı kullanacağız. Türk bayrağında ay ve yıldız vardır. Ay ve yıldız kelimeleri. Milli bayramlarda her yer bayraklarla süslenir. Bayraklarla sözcüğünü kullandık. Atatürk 23 Nisan'ı çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Cümlesinde de Atatürk kelimesini kullanıyoruz. Vatan sözcüğü kullanılmayacak çocuklar. Ceren büyüdüğünde anılarını hatırlamak için bazı eşyalarını bir kutuya sakladı. Ceren'in anı kutusuna koyduğu eşyaları inceleyelim. Çocukluk fotoğrafı, babaannesinin ördüğü beresi, anneannesinin hediye ettiği patiği, günlüğü ve kalemi, oyuncak bebeğini koymuş. Burada da bize diyor ki bir anı kutusu hazırlasaydın hangi eşyalarını saklardın? Ben kendi açımdan düşündüm. İlk kalemimi ve ilk defterimi saklardım. İlk kez çizdiğim resmimi saklardım. Dayımın hediye ettiği tokam vardır. Çok sevdiğim, onu saklardım. Annemle tasarladığım kolyeyi saklardım. Bu dersimiz bitti çocuklar. Bir sonraki derste görüşürüz.